Merhaba. League of Legends'a başlarken ihtiyacın olabilecek temel bilgilere bir göz atmaya ne dersin? Bu videoda vadinin koridorları arasında birçok kamp ve canavara ev sahipliği yapan ormandan bahsedeceğiz. Ormandaki canavarlar kendi haline bırakılmayacak kadar önemlidir. Dolayısıyla her maç takımdan bir cengaver ormanda dolaşarak bu canavarları haklayıp gerektiğinde de arkadaşlarının yardımına koşar. İşte biz bu cengavere ormancı diyoruz. Ormancı olarak koridorların durumu ve rakip ormancı hakkında her zaman yeterli bilgiye sahip olmalısın. Kurtarmak ve skor almak için gittiğin koridorda seni gören rakip eksikliğinden faydalanıp başka bir göreve odaklanabilir. Bu konuda takımınla kurduğun iletişim ve totemler senin en büyük yardımcın olacak. Ormana giderken yanına alacağın en önemli şey çarp büyüsü. Bu büyü sayesinde orman canavarlarına fazladan hasar vererek kısa sürede daha çok altın kazanıp seviye atlayabilirsin. Çarp kullanmadığın takdirde henüz yeterince güçlenmemişken orman canavarlarından bolca dayak yer ve gözünde yaş kalbinde sızıyla kalıverirsin ortada. Yani macera aramaya gerek yok. O çarp alınacak. Vadide karşılaşabileceğin beş farklı ejderha, vadinin alameti ve Baron Nashor isimli haşmetli canavarlar var. Haşmetliler çünkü ormandaki diğer canavarların aksine bunları tek başına alt etmen pek mümkün değil. Takımına çok değerli güçlendirmeler kazandıracak bu görevlerin önem sırasını ve onları ne zaman kesmeniz gerektiğini çoğu zaman sen belirliyor olacaksın. Takımından yardım istemekten çekinme. Senin için hazırladığımız diğer videolarla LoL bilgini ilerletmeye devam edebilirsin. İyi oyunlar, vadide görüşürüz.